Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir EA FC 24 kariyer modu Fenerbahçe Rebuild videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda yeni transferlerimiz kadroda arkadaşlar. Yeni transferlerimiz kendisini gösterecek. Bugün ilk 11'de Ferdi Kadıoğlu ileride istediği alanda, hücum alanında oynayacak arkadaşlar. Vapor, forvette Romero, sağ kanatta Szymański, 10 numara pozisyonunda İrfan Can Kahveci Meo olarak oynayacak. Ondan sonra Zidane Sertdemir Meo olarak oynayacak. Yani merkez orta saha. Barco sol bek, Hato stoper olarak oynuyor. Diomande, Fresneda ve Livakovic ilk 11 ile sahada olacağız. Bakalım yeni transferlerimiz takımımıza uyum sağlayabilecek mi? İstediklerimizi yapabilecekler mi? Şimdi Fenerbahçe olarak deplasmanda yeni transferlerimizle bakalım neler yapacağız. Rebuild'un dibine vurduk arkadaşlar. Tadic'i sattık, Serdar'ı sattık. Sattık da sattık. Batshuayi'yi sattık. Edin Dzeko'ya teklif gelmedi. O da yaşına hürmetten herhalde. Teklif almadı hiç. Şimdi Sivas geliyor. Hato karşısında Barov'un ve korner. Hato'nun hamlesiyle kornere çıktı top. Romero 10 numarayı aldı bu arada. Hak ediyor da zaten. Geleceğin en önemli yıldızlarından bir tanesi Fenerbahçe'de. 10 numaralı formasıyla Tadic'in ardından kimin geleceği çok merak ediliyordu. Biliyorsunuz Barco'yu aldık. Romero. Haydi gol olsun. Gol geldi. Zidane Sertdemir. İlk maçında ilk golünü attı Zidane Sertdemir. O da 18 yaşında henüz, gencecik bir futbolcu. Fenerbahçe çok önemli yatırımlar yaptı arkadaşlar. Ve golü atan isim de Zidane Sertdemir oldu. Güzel gol. Harika. Sivas karşısında öne geçmek önemli. Hem de yeni transferimizin golüyle olması da ayrı bir mutlu etti beni açıkçası. Yani geniş bir kadromuz vardı zaten. Daha da geniş oldu diyebiliriz. Romero baskıya devam ediyor. Viper yanında. Şimdi Sivasspor çıkmaya çalışıyor.
Çıkartmadık onları. Sıkıştılar kendi alanlarında. Devam baskıya. Romero yetişemedi maalesef. Ananı satayım. Ya ne saçma bir olay ya. Saçma bir olay. Fresneda şimdi. Livakovic tuttu topu. Romero atağa kaldırıyor takımını. Romero çalımlarla gitti. Şimdi Barco. Ferdi Kadıoğlu. İrfan pas istedi. Ayağının dışıyla. Çok az farkla dışarıda. İrfan denedi şansını uzaklardan. Çok az farkla dışarı gitti. 1-0. Çok güzelsin. Çok güzelsin Zidane. Diomande. Hato'dan Ferdi Kadıoğlu'na. Ferdi. Zidane sol ayak kötü vurdu. Ulan sağ ayak diye. Keşke diğer tarafa doğru şey yapsaydım. Sol ayak olduğunu da yeni öğrenmiş olduk. Hadi Hato adamsın. Ferdi geçmedi pası. İlk yarı sona erdi. Zidane Sertdemir'in golüyle 1-0 öndeyiz. Yeni transferlerimizin gösterdiği performanstan memnunuz. Romero, Fresneda, Zidane Sertdemir, Liva, özür diliyorum. Szymański'ye doğru pas atmak istedi, olmadı. İnşallah atılmadı oyundan çocuk. Ha, sarı kart da görmedi. Güzel. İrfan Can, Szymański. Szymański'nin pası Ferdi'ye. Ferdi. Ferdi çalımı attı. Szymański. İrfan ayağının dışıyla. Kaleci. Dakika 58. Yine İrfan'la geldik.
Başka Kenan'ı alabiliriz. Şöyle Parko'yu çıkartalım. Kenan'ı alalım. Ferdi'yi sol beke çektim. Romero. Romero açtı önünü. Ferdi. Ferdi vurdu sol ayağıyla, olmadı. Yine iyi geldik. Kenan Yıldız oyunda. Diomande bırakmadı. Zidane Sertdemir. Yeni transferlerimiz çok iyi oynuyorlar. Nazar değmesin derken gol gelir mi? Az farklı. Ulan ya, kafasının üstünden çok az farkla gitti ya. Haydi Zidane. Fresneda, Rodriguez. Fresneda bırakmadı Rodriguez'i. Şimdi atağa kaldırıyor takımını. Uzaklaştırdılar. Dakika 73. İrfan. Fresneda. Haydi gol olsun. Harikasınız çocuklar be. 2-0. Yeni transferler. Güzel işler yapıyorlar gerçekten. İlk maçında ilk golü Viper'ın. Herkese nasip olmaz. Asist de yeni transferimizden. Gol de yeni transferimizden. Şimdi Dorgu'yu da alalım. Yeni transferimiz. Sol bek pozisyonunda Ferdi'nin yerine Djiku.
Can bugün yedekte kaldı. Romero, Fresneda, İrfan. İrfan döndü, vurdu kaleci. İyi bir şut aslında ama hiç zorlanmadı nedense. 2-0 kazanıyoruz. Yeni transferlerimizle harikalar yarattık. Biri Zidane Sertdemir. Bir golümüz de Viper'den geldi. Evet arkadaşlar, yeni transferlerin günü oldu diyebiliriz. Bu videomuzda Sivasspor'u mağlup etmeyi başardık. Yeni transferlerimizle, gollerle Zidane attı, Viper attı. Asist de yeni transferlerden geldi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.